Kazanıyoruz ki bu televizyonu da ayakta tutalım. Bu yayınların, bu programlarının devam edebilmesi için tek gelir kaynağımız işte bu izlemiş olduğunuz tele satış programları. O yüzden ihtiyacınız varsa, bal alacaksanız bizden aldığınız takdirde hem çok kaliteli bir Erzincan balı alacaksınız hem de bu televizyona destek olacaksınız, katkıda bulunacaksınız. Bu binanın temelinde bir tuğla da sizin olacak. Ailece bol bol tüketin. Bal bir şifa kaynağı. Bunu biz söylemiyoruz. Binlerce yıldır bilinen bir gerçek. Balın faydalarını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Benden çok çok iyi biliyorsunuz. Ama herkesin tereddüt ettiği bir nokta var. Acaba aldığım bal gerçek bal mı? Aldığım bal hakiki bal mı? Aldığım bal katkısız bal mı? İşte biz de diyoruz ki firmanın parti numarasına varana kadar üretici firmanın her şeyi burada. Dolum tarihine varana kadar her şeyi burada. Erzincan süzme çiçek balı gönderiyoruz sizlere. Sıradan bir bal değil. Türkiye'nin en kaliteli ballarının üretildiği Erzincan yöresinden bu senenin sağımı taptaze süzme çiçek balı alacaksınız. Zaten şu şişenin kapağını açtığınızda kıymetli izleyicilerimiz öyle bir güzel koku geliyor ki vallahi şişe size geldiği zaman açın, şöyle bir bakın, o kadar güzel bir bal kokusu geliyor. İşte bu da balımızın ne kadar kaliteli olduğunun, ne kadar doğal olduğunun en büyük örneklerinden, kısaca böyle küçük testlerinden bir tanesi. Daha böyle şişenin kapağını açar açmaz. Çünkü bazı ballar oluyor. Ben de hani yıllardır bu işin içerisindeyiz. Bal satıyoruz. Bazen bal almaya gidiyoruz. Şimdi şöyle de bir gerçek var. Her üretici diyor ki benim balım çok güzel. Ama gidip bir bakıyoruz ki balda bırak hani tadını geçtik, bal kokusu yok. Ama bu şişeyi açtığınız anda